Sultanların sultanı, sevap etti günahı. Okur bana Kur'an'ı, bu alemde ben hoşum. Okur bana Kur'an'ı, bu alemde ben hoşum. Bu alemde ben hoşum, bu alemde ben hoşum. Bitti hayal kuruntu, görmez oldum kusuru. Bildim bunca zuhuru, bu alemde ben hoşum. Bildim bunca zuhuru, bu alemde ben hoşum. Takılmadım zamana, yakın oldum Rahman'a. Kalbim doldu imanla, bu alemde ben hoşum. Kalbim doldu imanla, bu alemde ben hoşum. Düşmem dünya derdine, görüşürüm Rabbimle. İlham eder kalbime, bu alemde ben hoşum. İlham eder kalbime, bu alemde ben hoşum. Girdim yarla halvete, doldum mana hikmetle. Erdim sonsuz rahmete, bu alemde ben hoşum. Erdim sonsuz rahmete, bu alemde ben hoşum.
Tutarım ben ahdimi, zikrederim Rabbimi. Buldum canan fikrini, bu alemde ben hoşum. Buldum canan fikrini, bu alemde ben hoşum. Kimse bilmez halimi, canan tutar elimi, söyletir hep dilimi, bu alemde ben hoşum. Söyletir hep dilimi, bu alemde ben hoşum. Erdinç buldu sultanı, zahir gördü nihanı. Duydum Allah kelamı, bu alemde ben hoşum. Duydum Allah kelamı, bu alemde ben hoşum. Erdinç buldu sultanı, zahir gördü nihanı. Duydum Allah kelamı, bu alemde ben hoşum. Bu alemde ben hoşum, bu alemde ben hoşum. Hu.